İnanmıyorum.
Ver.
Buyurun.
Düğün pastası gibi oldu.
Ne kadar çok köpük sıkarsanız, ne kadar yüzünde ya da ensesinde köpük olursa o kadar pimpon topu toplama ihtimali var. Bunu sizin için de söylüyorum Kübra.
Gidecek, göremez o ya.
Nefes.
Öyle bir görür ki o. Hem sağır hem kör, seni kim ne yapsın? Gel buraya gel. Hadi benim güzelim, göreyim seni.
Gözlüğün camlarını aç bence Tülay abla.
Evet.
Hazır mısın?
Gözlüğün camlarını aç bence Tülay abla.
Ağızla bile alırım.
Hazırsan 90 saniye süremiz başlıyor ve 3,
2, 1.
Başla Yavuz.
Başla.
Hadi hadi.
Haydi Yavuz abi.
İyicene iyicene. Harika. Çabuk gel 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 gel.
Çabuk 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 hemen.
Hadi.
Git git git.
Hadi hadi.
Git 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 git.
Şoray. İki tanesi, üç tanesi yerde.
İçeridekini sayıyoruz maalesef.
Yapmamız lazım.
Yavuz enseyle de alabilirsin.
Enseye de ver, enseye de ver. Köpük ver abla.
Köpük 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 köpük. Abim daha ne yapayım evladım? Ay.
Yavuz abi çık.
Koş.
Bravo. Az geldi.
Hadi iki tur daha.
Haydi Yavuz abi daha çok. Kulağında kaldı.
Haydi canım.
Ay kayıyor.
30 saniyen daha var Yavuz.
Köpük köpük.
Biraz sıkmanız lazım.
Abla köpük.
25 saniye.
Olmuyor. El kayıyor.
Köpük
Bak canım el kayıyor, sıkmıyor.
Daha çok.
Haydi. Ay gelmedi. Koş koş koş.
Abla köpük sık.
Köpük köpük.
Köpük.
Çabuk.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gel buraya. Allah cezanı vermesin.
O iki taneyi
Bu ne ayol?
Onlar boynuz oldu galiba.
O iki taneyi koymuyoruz.
Bitti mi?
Yavuz sen misin?
Abi neredesin ya? Bülent abi sen misin?
Buradayım, buradayım.
Dünyayı hakikaten bulutların üzerindeyim şu anda.
Alayım canım. Hiç kullanmayacaksınız sağ elinizi çocuklar.
be, şükür.
Peki bir sayalım acaba.
Hadi.
Yavuz Seçkin 90 saniye süre içerisinde kaç tane top almış? 3,
Tebrik ediyorum.
Süperdin.
7, 10, 13, 16, 19, 22, 25, 28, 32, 36, 40, 43, 47. Tahmininiz var mı?
90 falan.
88.
51.
Ben de 80. 90.
55, 60, 65, 70,
Kafayla o kadar top olmaz ya.
75,
O kafa olduğu için oldu bence. Daha zor.
80, 91, 95, 100, 105,
En az 120 olsa bari.
110. Gayet iyi. 115, 120, 125, 5 daha 130 ve 5 daha 135 pimpon topunu Yavuz Seçkin taşıdı 90 saniye içerisinde.